Herkese merhabalar. Bugün 17 Haziran 2024 Pazartesi günündeyiz. Kurban Bayramı'ndayız. 2024 yılının Kurban Bayramı, İslam aleminin Kurban Bayramı'nda buradan kutlarım tüm inananları. Dini bayramlarda biz ailece normal şartlarda evde geçirirdik. Gelenimiz gidenimiz sağ olsunlar çok oluyorlar. Bu bayramda şöyle bir plan yaptık. Antalya'ya Yiğit ve Seher'in yanına gidiyoruz. Hem sebebi ziyaretimiz bayram kutlaması, bayram ziyareti, hem de Yiğit'in amcasının yani Bayram onun, Bayram amcanın hanımı vefat etti. Başımız sağ olsun buradan tüm ölmüşlerimize de. Ona da bir başsağlığına gideceğiz. Bakalım yolculuğumuz başlıyor. Sanıyorum bu haftaki videomuz bu şekilde şekillenecek. İlerleyen süreçlerde neler olacak göreceğiz. Şimdi yola çıkıyoruz. Takipte kalın. Teşekkürler. Anne kolay gelsin. <laughs> Ama ben gözlerimle görebileceğimi umuyorum. Vallahi ben görüyorum, görüyorum. Şu anda Kaş Kalkan'dayız. Daha önceki videolarımızda yukarıdaki villalardan birinde video çekmiştik.
Suyu buz gibi buz.
Güneşin inanılmaz yansıması, Kalkan plajının muhteşemliği, denizin berraklığı ve tekrar burada olacağız. Orası burası. Şimdi buraya geldik. Burası Seher'in babasının hobi bahçesi.
Nasıl Badi, beğendin mi burayı?
Aa, çok güzel.
Seher bu kıyafetle görmesin beni yoksa keser. Hadi gidelim. Görüşmek üzere. Nasıl beğendin mi buranın yeşilliğini?
İnanılmaz, her taraf ağaç. Yolda gelirken çektik birkaç güzel şey.
Seher şu anda beni bu takım elbiseyle bu serada görürse keser.
Ciddi mi söylüyorsun? Şimdi başladık. Buyurun, ne oldu şimdi?
Şaban amcam bana dedi ki soğan. Ben dedim ki kokusuna bakayım. Baktım sarımsak. Ha, sarımsak dedi o.
Ben soğan dedim.
O soğan dedi.
pardon, Ben bilmiyordum, soğan dedim.
Sarımsak değil, soğan da değil, pırasa.
Ay, çok güzelmiş ya.
Biraz önce Kınık tarafındaydık. Şu anda Antalya'nın Elmalı ilçesinin Salur köyündeyiz. Seher'in ailesinin evindeyiz. Kılıç ailesinin evindeyiz. Burada Durmuş Yiğit adında bir arkadaşımız var. Kendisi 12 yaşında olduğunu söylemişti. Bugün müydü? Ne zaman? Ne zaman? O eylem bize anlatır mısın? Neler yapmıştın sen?
Bugün.
Ne yapmıştın bugün? Hayır, babanın kulağına kuşlar tarafından bir şeyler gitmiş yani. Demişler ki işte bak demişler senin oğlun arabayı almış. Aman dikkat edin kaza yapar. Ama sen gayet de iyi kullanıyormuşsun normalde. İstedin mi sen arabayı daha önce acaba?
Yok, istemedim.
Ama istemeden kaçırmış Halil sen de.
Kendi veriyor zaten.
Ha, öyle mi?
Tabii.
Arabayı yıkayacağım diye kaçırmıştım.
<laughs> İdris abi, Gülsüm abla siz de bugün misafiriz. Halil siz de yani teşekkür ederiz.
Misafirimiz olduğunuz için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Abone olsunlar ve takip etsinler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bugün
Kardeşim en kısa zamanda tekrar nişana düğüne bekleriz.
Hasan abi valla siz nişan düğün yaptıkça biz geliriz. <laughs> Halil Taha değil mi? Evet. Neler söylemek istersin bize? Mesela öncelikle Durmuş Yiğit'in bugün yapmış olduğu o eylemde sen de var mıydın? Ortak mı? Birlikteydiniz öyle mi?
Yoksa ortak mıydı?
Başka bir arkadaşım var.
He. Ama sen bu durumların olduğunu biliyorsun normalde anladığım kadarıyla. E tabi arkadaş olduğunuz için saklayacaksınız siz bunu.
Yerlerde duruyoruz.
E tamam. Sen yapıyor musun peki böyle bir şey? Hiç yapmadın mı?
Mahallede duruyor.
Yapmayı ha, daha yapmadın. İyi o zaman hayırlı olsun sırada. Senin peki söylemek istediklerin nelerdir bize?
Herkese iyi bayramlar.
Çok teşekkür ederiz. Bugün Kurban Bayramı'ndayız. Hala Kurban Bayramı'nın 3. gününde bugün yarın son gün. Kurban Bayramımızı kutladık.
Gezdik, eğlendik, kurbanımızı kestik.
Evet. Bilmece soracağız. Bakalım burada bilenler olacak mı? Her insanda iki tane, Türkiye'de bir tane.
Her insanda iki tane Türkiye.
Göz, göz.
Bilemediniz İdris abi.
Kaş, kaş.
Bildiniz. Tebrikler. Bir alkış alabilir miyiz? Uzun yoldan kuş gelir, ne söylerse hoş gelir.
Telefon.
Bilemediniz.
Mesaj.
Mektup.
Bildiniz. Evet. Halil siz bildiniz değil mi bunu? Evet. Tamam. Tebrikler. Halil'e bir alkış alabilir miyiz? Harikayız. Aa, bir arkadaşımız daha geldi. Tabii sana da soruyoruz.
Gel şuraya sen de. Şuraya.
O da dahil. O da
Tekrar soruyorum. Zengine de fakire de el açtıran şey nedir? Düşünebilirsiniz. Bir düşünün bakalım. Ne zaman elinizi açarsınız mesela?
El kalırsın.
Çocuklar bile para diyor.
Para değil, bilemediniz. Dua da değil. Yok, dua da değil. Mesela şöyle bir ipucu verebilirim. Şimdi her zaman kullanabiliriz aslında ama bayramlarda bu şeyi daha çok görürüz. Daha çok kullanırız diyeyim.
Kolonya.
Evet, bildiniz. Kim bildi? Abla siz bildiniz. Kim? Tebrikler. Sıra sıra odalar
Birbirini kovalar.
birbirini kovalar.
Sıra sıra odalar.
Gölge.
Değil, bilemediniz.
Sıra sıra odalar.
Buyurun, başka var mı tahmini olan? Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Saklambaç mı? Hayır, onu da bilemediniz.
Tren.
Evet, arkadan rayın üstünde geliyor diye bir ipucu oldu. Bir alkış alalım. Treni bulduk. Treni bulduk. Pijama giyen eşeğe ne denir? Hadi buyurun lütfen.
Zebra.
Tabii buyurun lütfen.
İyi geceler derim.
İyi geceler denir. Alkış alalım lütfen. Mor mendil mavi suya düşerse ne olur?
Mor mendil.
Mavi olur.
Söyleyeyim mi?
Tabii buyurun lütfen.
Söyleme o zaman, sen biliyorsundur.
Söylesin söyle.
Tabii.
Korktuk, o biliyor.
Abi siz söyleyin buyurun.
Islanır.
Islanır, doğru cevap buydu yani. <laughs> Alkışlar. O zaman son bir tane geliyor. Hazırsanız alkışımızı da aldık. Teşekkür ederiz. Hangi tene krem sürülmez?
Beyaz tene mi?
Yok, o da değil.
Fondöten mi?
Karaten de değil. Nasıl?
Fondöten olabilir mi?
Abimiz yine bildi. Daha çok kadınların bilebileceğini düşünmüştük ama bu birazcık ödülsüz bilmece oldu. Yani ödülümüz mutluluğumuz olsun diyelim burada hazırlıksız olduğumuz için. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. İsmail abi, neler söylemek istersin Seher'in amcası olarak? Yiğit'in de artık manevi amcası, abisi, büyüğü olarak.
Öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun, ayağınıza sağlık.
Şu anda yine bir Kılıç ailesinin evindeyiz. Bilal Kılıç'ın evinde ve hanımı ve Elisa'yla da zaten daha önce görüşmüştük. Bu üçüncü buluşmamız. Daha önceleri de tabii ki sohbetimiz oldu ama şu anda kendilerinin evindeyiz. Bayramın, Kurban Bayramı'nın dördüncü günündeyiz. Bilal amca, sözü size bırakayım.
Biz de sizin dostluğunuzdan çok memnunuz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Sizleri tanıdığımıza çok memnun olduk. Yiğit vasıtasıyla Erdinç'i tanıdık. Erdinç'in sayesinde annesiyle babasıyla da görüştük. Allah sizden razı olsun.
Hepinizden. Teşekkürler.
Her zaman bekleriz.
Sürekli bekliyoruz.
Sağ olun Hasan abi, Elisa. Bedi ablası var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Geldiğiniz için çok teşekkür
Sağ olun. İyi ki varsınız.
Bedi abladan özel izin iste Elisa için.
Annesinden özel bir izin istiyoruz burada konsey huzurunda. Yani evi bizim evimize, okulu bizim evimize 5 dakika mesafe. Ne zaman isterse alırız, yemeğini yer geri bırakırız.
Olur diye parmakla.
He, bu konuda sizden izin babasından tabii.
Oylamaya sunalım.
Oylamaya. İzin verenler el kaldırsın lütfen. <laughs> Önce Allah. Tamam, annesinden de izin aldık. Önce Allah dedi. Teşekkür ederiz.
Ben kiraz yıkıyorum.
Evet, kiraz yıkıyoruz. Buranın ismi Yedi Muharmış. Yayla Zorlar.
Bak şimdi.
İlginç bir bardak var burada. İlginç bir bardak. Tas da diyebiliriz buna sanırım ama. Yani
Ne varsa eskilerde var hadi.
Kiraz yiyor Seher'de. Biraz sonra kontrole gideceğiz. Afiyet olsun Seher. Kirazlarımız çok. Sizin bahçenin kirazları bunlar değil mi?
Evet.
Evet, annem de su içiyor. Ona da bir bakalım. Şu anda kontrole geldik değil mi?
İlk NST'ye gireceğiz. İlk defa.
Şu anda neyi öğreneceğiz?
Kalp atışlarını falan dinleyeceğiz. Bir yarım saat falan.
Hı hı.
İşte bir sıkıntı var mı diye bakılacak.
Evet.
O şekilde.
Harika.
Heyecanlıyız yani.
Ne düşünüyorsun Bade?
Heyecanlıyım işte, kalp atışını dinleyeceğiz, bakacağız.
Torun sahibi olacağım herhalde. İnşallah. Hadi
Cici anne olacak o bizim.
Tamam. Teşekkürler. Heh, çıktınız, şimdi çıktınız. Bir bakalım bunları yakından yakından şöyle. Allah, yüzü şimdi tamam işte bak. Şimdi yüzü tamam. Fethiye Liman'dayız. Ama sesi dinle, tamam mı?
Tamam.
Kuşların sesiyle birlikte bir çıt sesi gelecek.
İyi dinle.
Duydum.
Duydun değil mi?
Ama naylona gitti.
Tamam.
Yarın düğünümüz var.
Evet. Yarın ekstra bir de düğün de var tabii ki.
Evet.
Bu çocuk oyuncu. Bu çocuk oyuncu muymuş? Bu çocuk oyuncu muymuş? Ha? Ne yapıyormuş bu çocuk? Bu çocuğun ağzı da çok güzelmiş, burnu da çok güzelmiş, gözleri de çok güzelmiş, kulakları da çok güzelmiş. Bu çocuğun elleri de çok güzelmiş, patileri de çok güzelmiş. Hala Antalya'dayız. 21 Haziran 2024 Cuma gününe geldik. İnanılmaz yağmur var. Saklıkent diye bir yere gitmek istiyoruz. Ama <laughs> bir yerde saklanmak durumunda kaldık şu anda.
Evet, çok güzel bir hava. Güzel. Yağmur altında.
Gel, gel Esra, gel.
Gel gel.
Benim bayram olsun. Öyle şerefsizlik yapma.
Evet. Baba oğlunu sallarken.
Şu anda da Kınık'tayız. Yazıtlı Pilye yazıyor burada. Evet, şu anda Badim tarihle oynadı. Bir daha oyna bakalım tarih. Tarihi yerinden oynattı. <laughs> Tarihle oynadı. Tamam, tarih yerine eskisi gibi oturdu. Ne yazıyor? İki basamak üzerine yükselen yazıtlı yekpare bir taş blok görünümündedir. Herhalde bundan bahsediyor. Evet, şuradaki Likçe yazıtlarını sanıyorum okumak mümkün. Şu şekilde yaparsak.
Bak M, E var, bir şeyler var, T var.
Domates serası. Ha, domates topluyoruz değil mi?
Aynen abi.
Vallahi elinize sağlık ya. Teşekkür ederim.
Abi, rica ederiz.
Ha bunlar verti mi? Ne?
Değil badem, normal domates. O vakti geçmiş artık.
Vakti geçmiş domates.
Sana salkım topladım.
Heh, salkım.
Kendi ellerimle.
Heh, Badim.
Gel.
Eline sağlık. Geleyim mi? Dur, nereye göstereyim? Geliyorum bir dakika. Kasayı. Ha dur. Yalnız bunlar sararmış. Bunların zamanı geçmiş arkadaşlar. Bunların zamanı geçtiği için burada güzellerini toplamaya çalışıyoruz artık. Yeni dikim ne zaman? Ha bak işte domates. Bir kasa domates.
Eylül'ün 20'sinde.
Bu da
Hiç şaşmaz. Hep Eylül'ün 20'sinde. Ya 25'inde.
Evet.
Bak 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 bak, burada da var domatesler.
Metehan'ı da tanıt.
Metehan'ı da çektik az önce. Teşekkür ederiz Metehan'a da.
Rica ederiz abi.
Metehan'ın babasına da teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi.
Badim'e de teşekkür ederiz.
Ne demek Badim?
Badim'in tüm akrabalarına da ben teşekkür ederim. İyi ki varlar.
Sen de iyi ki varsın.
Yani tüm buradaki Kınık'taki, Fethiye'deki, Kaş'taki, Antalya'daki, Elmalı'daki Dostlara, akrabalara ilgileri, Alakaları için sağ olsunlar.
Seni herkes sevdi.
Ben de hepsini sevdim. Çok teşekkür ediyorum. Nereye gitsek böyle bir ilgi alaka. Biz de kendilerini kesinlikle İzmir'e bekliyoruz. Ne zaman gelmek isterlerse kapımız açık diyoruz ve bunu da böylelikle bitiriyoruz. Metehan, ne dersin?
İyi derim abi.
<laughs> Tamam. Tamam. O zaman domates toplamaya devam ediyor. Kelebekler uçuşuyor burada. Domates topladık. Türlü meyve ve otlar topladık yine yemek için. Ayrıca Ksantos Antik Kenti'ni, Saklıkent Kanyonu'nu ve daha birçok farklı yeri gezdik ve gördük birlikte. Bayram ve taziye için gitmiştik. Bir de Bekir Onuk'un yani Abdurrahman'ın amcasının oğlunun da düğünü vardı ve ona da katıldık. Kendilerine de yine mutluluklar dilerim. Bayram Onuk yani yine Abdurrahman Yiğit'in amcalarından Bayram amcanın eşi İlknur ablaya ve tüm ölmüşlerimize de bir kez daha Allah'tan rahmet dilerim. Dönüş yolculuğumuz Akdeniz kıyılarından başlayıp Ege açıklarına kadar sürdü. Geçen hafta bu sebeple video yayınlayamamıştım. Tekrar tüm yakınlarımıza teşekkür eder, saygılar sunarım. Eksiğiyle fazlasıyla bu videoyu da böylece bitiriyoruz. Hanımlar ve beyler, başlangıcın başlangıcıyla zamanlar arası yolculuğun 112. haftası ve 104. bölümündeydik. Vakit ayırdığınız için minnettarım. İyi ki varsın, iyi ki varsınız. 2248 yılına her an yaklaşmaya devam ediyorken pek yakında farklı bir stil ve videolarla ayrı olarak yine bu platformlarda olmayı hedefliyoruz. Sürçülisan ettiysek affola. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.